Elazığ'da yerel bir televizyon kanalında muhabirlik yapan yirmi beş yaşındaki Semra Demirelli erkek arkadaşı tarafından vurularak ağır yaralanmıştı. Genç kızın hastanedeki yaşam savaşı sürüyor. Ailesi, arkadaşları, herkes ondan gelecek iyi haberi bekliyor.
Niye ben de çocuğum? Çok büyük değil.
Hayat dolu bir genç kızdı. Mesleğini severek yapıyordu.
Her çarşamba günü sefere çıkması planlanan.
Önünde onu bekleyen güzel bir hayat vardı. Ta ki erkek arkadaşı tarafından vurulana kadar. Ağır yaralanan genç gazeteci yaklaşık bir aydır yaşam savaşı veriyor.
Yapılan araştırmaya göre bu cümleyi duyanların mutluluk hormonlarında yüzde seksen sekiz nokta dört
yirmi beş yaşındaki Semra Demirelli Elazığ'da yerel bir televizyon kanalında hem muhabirlik hem de spikerlik yapıyordu.
çıkması planlanan.
on beş Kasım günü erkek arkadaşı Vahap Selim Çetin genç kızın evine gitti.
İddiaya göre kıskançlık meselesi yüzünden bir tartışma yaşandı. Tartışmanın büyümesiyle şüpheli yanında bulundurduğu silahla Semra Demirelli'yi vurarak ağır yaraladı.
Saldırgan daha sonra kendi hayatına son verdi. Ağır yaralanan Semra hemen hastaneye kaldırıldı.
Semra Demirelli'nin yaşam mücadelesi yaklaşık bir aydır Fırat Üniversitesi Hastanesi yoğun bakım ünitesinde sürüyor. Semra Demirelli'nin ailesi ve sevenleri ondan gelecek güzel bir haberi bekliyor.
Çok üzülük biz. Sanki bir akrabam canım ciğerim.
Sevecen, capcanlı, her günü pozitif geçmeye çalışan, hakikaten neşe kaynağı bir arkadaşımız, kardeşimizdi.
Maalesef geldiği günden itibaren özellikle beyin fonksiyonları açısından ağırlığı devam ediyor. Yoğun bir tedaviye devam ediyor. Sonucunu hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz.